Evet çocuklar, bir önceki dersimizde basit türemiş birleşik kelimeleri biz işlemiştik. Bu dersimizde yine bir tekrar amaçlı olsun, bir de bir soru çözümü de olsun dedik. Şimdi bir hatırlayalım. Bir kelime hiç ek almamış ya da çekim eklerinden birini, yani anlamını değiştirmeyen bir ek almışsa bu basittir. Yapım eklerinden birisini almışsa, yani bizim önceki dersimizde bahsettiğimiz c, l, l, s eklerinden birisini almışsa türemiş. Başka bir anlamda kelime ya da kelimelerle birleşerek yeni anlam kazanmışsa bu birleşiktir. Yani iki tane bağımsız kelime birleşerek yeni bir anlamda kullanılmışsa, yeni bir kelime oluşturmuşsa bu birleşik kelimedir. Şimdi bunu size bırakıyorum. Bunu siz yaparsınız. Hangisi basit kelime gruplarını boyayın diyor. Burada daha önceki dersimizde bahsetmediğim c, l, l ve sız eklerinin dışında bazı eklerimiz daha var. Mesela gen. Mesela burada 4 bir sayma sayısı iken gen dört tarafı çevrili bir geometrik şekil. Dörtgen. Şimdi başka burada da gen var. Tabii ki bu gen kelimenin yazılışına göre yumuşama ve sertleşme olabilir. Mesela burada sertleşme olmuş. Mesela gen, baş, gen diyemezsin. Ne diyeceksin? Bu kelimeler değişebilir. Baş, kan veya daş kelimesi. Mesela soy, daş, arka, daş. Yani kelimenin anlamını değiştirdiği için biz bunları da yapım eki olarak alıyoruz ve bunlar da türemiş kelime yapabiliyor, yapıyor. Veya bu gi eki. Mesela sor gi diyemeyiz. Sor gu, yani önceki kökle birleşerek tabi bazı harfleri değiştirebilir. Mesela korku lik diyemiyoruz. Korkuluk. Veya burada bu örnek de güzeldir. Gin eki. Kes, gin diyemeyiz. Bu G neye sertleşiyor? G, K oluyor. Kes, kin oluyor. Bunları birleşik kelimeleri geçiyorum. Arkada <clears throat> sorular var. O sorulara geçmek istiyorum. Birinci sorumuza hemen bakalım. Kelimeler burada basit, türemiş, birleşik işaretleme yapılmış. Hangisi yanlış diyor bunlara. Bakalım. Yazlık. Lık eki geldiği için biz ne diyoruz buna? Türemiş diyoruz. Türemiş işaretlenmiş, doğru. Kutu kelimenin kökü, lar çekim ekidir. Çünkü anlamını değiştirmemiş, bir sürü kutu. Bu da basit. Hanım Eli. İki tane hanım ve el. İki tane bağımsız kelime birleşmiş. Hanım eli olmuş. Yeni bir kelime türetmiş. Bu birleşik. Burada bakıyoruz. Arka kelimenin kökü daş. Önceki yapım eklerinden bahsettirken önceki sayfada daşta biz ne dedik? Yapım ekidir. Yapım eki gelen kelime ne olur? Türemiş kelime olur. Demek ki bu 4 yanlıştır. Hemen alıyoruz. Sorularda her zaman dediğim gibi önce soruyu okuyoruz. Eğer siyahla yazılan yer varsa orayı okuyoruz. Yoksa yine önce soruyu okumamız gerekiyor. Mesela burada ne diyor? Bir görsel vermiş. Yukarıdaki görsellerde göz kelimesine gelen yapım eki ve ekleri kelimenin anlamını aşağıdakilerden hangisi gibi değiştirmiştir? Burada göz organdır ama biz 1 ve 2'ye göre nerede değiştirmiş ona bakıyoruz. Burada lük gelmiş. Gözken gözlük olmuş, bir eşya olmuş mu? Olmuş. Gözlük, gözlüklü eki gelmiş. Lü, bu da ne olmuş? Gözlüklü insan. Yani gözlük takan kişi, insan anlamında. Hangisinde bir de eşya, iki de insan, eşya insan olanı işaretliyorum. Şimdi siz karıştırabilirsiniz. Burada göz organdır ama bize burada hiçbir şey sormuyor. Bizde 1 ve 2'yi soruyor. Bir eşya, iki insan. Üçüncü soruya geliyorum. Aşağıdaki yapım eklerinden hangisi kalem kelimesine eklendiğinde bu varlığın anlamını içine eşya konulacak? Çok basit bir soru. Kalemlerimizi neyin içine koyuyoruz? Kalemliğin içine koyuyoruz. O zaman hangi ek gelecek? Kalemlik eki gelecek. Dördüncü sorumuza geldiğimizde aşağıdaki hangi cümlede yapım eki almış iki kelime vardır? Bak karıştırmayın. Bak aynı şöyle de soru sormuş olabilir. Aynı kelime iki tane yapım eki almıştır da diyebilir ama burada ne diyor? Yapım eki almış iki kelime. Biz iki tane farklı kelimeyi bulacağız. A şıkkına bakıyoruz. Çocuklu. Lu eki gelmiş. Ne yapmış bunu? Türetmiş. Yapım eki gelmiş. Bakıyoruz bile. Aileler bile evsiz kaldı. Ev kelimesi bir de siz eki gelmiş. Burada ne olmuş? Bir tane yapım eki daha gelmiş. Bak cevabımız ne oluyor? A şıkkı olmuş oluyor. Ha diğerlerine de bakalım o zaman. Pil, li. Burada li gelmiş. Bir tane var. Radyonuzda yok. Var mı? Da yok. C şıkkında babam korulukta çalışıyor. Bakıyoruz koruluk. Burada da luk gelmiş. Burada da var. Diğerlerinde yok. Buraya bakıyoruz. Arı, arıcı. Bir tane. Lık bir tane. Burada bir kelimede iki tane almış. Soru diyor bize, diyor ki iki kelime vardır. Yapım eki almış iki kelime vardır. Bize aynı kelime sormadığı için yapım eki almış iki kelime hangisinde var? A seçeneğinde olmuş oluyor. Hemen 5. sorumuza gelelim. Aşağıdaki seçeneklerde verilen hangi cümledeki altı çizili kelime basit kelimedir? Bakıyoruz burada hoş Gör var. Hoş, hoşgörü. Hoş görmek anlamda. Burada lü eki var. Zaten direkt biz ne diyoruz? Lü eki varsa direkt l, li, lu, lü varsa direkt biz ne diyoruz? Türemiş kelime diyoruz. Yapım eki almışsa türemiş kelime diyoruz. Burada göz, lük var. Lük eki var. Burada C şıkkını atlıyorum. Gece kondu. Gece ayrı kelime, konmak ayrı kelime, gece kondu. Birleşik kelime. Bize ne diyor? Basit kelimeyi soruyor. O zaman ağaçlar, lerler eki çekim ekidir. Anlamını değiştirmiyor. Ağaçlar basittir. Biz o zaman cevabımız C seçeneği diyoruz. Altıncı soruya geliyoruz. Aşağıdaki hangi iki kelime birleşerek ikisinden farklı yeni bir anlam? Yani biz hemen burada ne diyeceğiz? Birleşik kelime arayacağız diyeceğiz. Doğu batı birleştiğinde birleşik kelime olmuyor. Zaman saat olmuyor. İlk yaz olmuyor ama gökdelen birleşik kelime oluyor değil mi? Yani upuzun binalara biz gökdelenler diyoruz. Bir sürü katlı binalara biz gökdelenler diyoruz. Bu birleşik kelimeyi dedik. 7. soruya geliyoruz. Aşağıdaki hangi iki kelime bir yönüyle diğerlerinden farklıdır? Şimdi bu sorulara dikkat edeceğiz. Basit sorular ama dikkat edeceğiz. Şimdi hangisi bir yönüyle farklıdır diyor. Demek ki 3 tane kelime aynıdır. Bir tane kelime bir yönüyle farklı kelimeyi arayacağız. Şimdi bakalım. Saygısız. Burada sız kelimesi gelmiş. Ne olmuş? Yapım eki gelmiş. Türemiş yapmış bunu. Burada ak beyaz demek, gül de ayrı bir kelime. Ne olmuş? Birleşik bir kelime olmuş. Burada boz ve doğan iki tane ayrı kelime birleşik kelime olmuş. Burada hacı ve yatmaz iki tane ayrı kelime birleşik olmuş. Hangisi bir yönüyle diğerlerinden farklıdır? Üç tane birleşik, bir tanesi türemiş kelime. 8. sorumuzda aşağıdaki kelimelerden hangisi türemiş kelimedir? Yani yapım eki almış kelimedir. Bakıyoruz, acı kelimenin kökü acı, hiçbir ek almamış, basit. Burada taç, tacı yapım eki almamış, yani anlamını değiştirmemiş, basit. Burada bacı nedir? Basit. Ama burada avcı yapım ekini almış. Avcı. C gördük mü hemen ne yapıyoruz? Türemiş olduğunu söyleyebiliyoruz. Dokuzuncu sorumuza gelelim. Hangi kelime hem türemiş hem de birleşik kelimedir? Yani biz bakacağız, hem iki tane farklı kelime gelmiş hem de yapım eklerinden birisini de almış olsun. Şimdi bu yer ve küre iki tane ayrı kelime gelmiş, birleşik olmuş ama Yapım eki yok burada. Burada kara koyun iki tane ayrı kelime birleşmiş kara koyun olmuş ve lu da yapım eki olduğu için hem birleşik hem türemiş kelime. Cevabımız bu. Ama C şıkkına ve D şıkkına da bakalım. Ağaç kelimenin kökü ağaçlar, ağaçları, ağaçlarımız hepsi çekim eki, anlamını değiştiren bir ek yok. Bunlar çekim ekleri anlamını değiştirmediği için biz bu kelimeyi basit diyoruz. Burada bakalım kara kaçan. Kara ayrı, kaçan ayrı, iki tane farklı gelmiş, birleşmiş, birleşik kelime olmuş. Ama ne yapmış? Yapım eki gelmediği için biz buna da ne diyoruz? Hem türemiş hem de birleşik değildir. Hem türemiş hem birleşik. B şıkkında kara koyunlu'da var. 10. sorumuza gelelim. Aşağıdakilerden hangisi birleşik kelimedir? İki tane farklı kelime bir araya gelerek yeni bir kelime oluşturacak. Göz, lük, lük yapım eki almış, türemiş. Ansızın, ansızında bir şey yok. Birlikte yapım eki almış, lik yapım eki almış. Bu da türemiş. Burada ak var, bir de köy var. İki tane farklı kelime birleşmiş. Ne olmuş? Birleşik kelime olmuş. Cevap C şıkkı diyebiliriz. Bu soruları anlamadığınız yerde videoyu durdurup tekrar tekrar videoya bakabilirsiniz. İnşallah verimli bir video olmuştur. Basit türemiş birleşik kelimelere şahsen ben önem veriyorum. Çünkü dil bilgisinin temelini oluşturan konulardan birisidir. İnşallah faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.